WhatsApp'ın yenilenen gizlilik sözleşmesine tepkiler sonrası Turkcell'in geliştirdiği BİP mesajlaşma uygulamasına ilgi artıyor. Uygulamanın veri güvenliğini nasıl sağladığıysa merak konusu. Kapılarını basına açan firma iletişimin şifreli olduğunu, sistemde depolanmadığını açıkladı.
Sohbet platformu WhatsApp'ın veri paylaşım kararı diğer uygulamalara talebi arttırdı. Turkcell'in yerli mesaj uygulaması BİP'te yoğun olarak indirildi.
BİP'in önemli farkı aslında hangi veriyi kullanıyorsak bununla ilgili müşterilerimizden başta izin almamız, daha sonra da bu verileri sağlıklı bir iletişim hizmeti vermenin dışında başka bir şekilde üçüncü kişilerle paylaşmamamız da gizli.
BİP'te de iletişim uçtan uca şifreli sağlanıyor.
Mesajınız şifreli olarak bizim bu sistemlerimize geliyor ve kime göndermek istiyorsanız oraya da şifreli olarak iletiliyor. Bu iletim tamamlandıktan sonra da bizim sistemimizde gönderdiğiniz mesajla ilgili hiçbir iz kalmıyor.
Veriler Kocaeli ve Ankara'daki üst düzey güvenlik sertifikalı iki merkezde korunuyor.
Bu kapıdan içeriye sadece yetkilendirilmiş kişiler kartlarıyla giriyor. Bir iç kısımdaysa cam tüp var. O cam tüpe ise gözlerindeki retina okunuyor ve sonrasında tüp içerisinde kiloları tartılıyor. İçeriye giren kişinin kilosu çıkarken de aynı olmak durumunda. Çünkü içeriden herhangi bir materyalin dışarıda çıkmasına böylece izin verilmiyor.
BİP uygulaması son 2 haftada dünyada 18 milyon yeni kullanıcı kazandı. Toplam kullanıcısı 65 milyona ulaştı.